Oo Adacığım, ne yapıyorsun mutfağında?
Ben Zeynep'e yemek hazırlıyorum.
Zeynep'e yemek mi hazırlıyorsun? Ne kadar güzel meyveler onlar. Ama istersen tabağa koy. Bak aşağıda tabak var ya. Bir dakika Adacığım. Alyoş burada. Zeynep yok.
Evet.
Nerede Zeynep?
Yok.
Burada da Niloya ile Cry Baby'si yatırmışsın.
Evet.
Ama Zeynep yok.
Neredeler ki?
Sen Zeynep'e mama hazırlıyorum dedin. O zaman Zeynep nerede?
Zeynep neredesin?
Aa, arkadaşlar Zeynep saklanmış. Adanın Zeynep'ten haberi yok. O dolapta da değil. Ada yatağın altına bak bence. Zeynep bebek neredesin?
Buradasın.
Ada kesin yemek yememek için kaçtı.
Evet.
Ada orada lahana mı düşmüş yatağın altına?
Evet.
Orada da lahana var. Ada neyse onu sonra alırız. İstersen şimdi al, alabilir misin?
Tamam, alabilirim.
Al bakalım. Arkadaşlar Ada lahanasını düşürmüş. Zeynep'i ararken biz lahanayı bulduk. Lahana mı biber mi? <laughs> Bibermiş, tamam. Çık bakalım. Burada var mı? Aa, burada da Zeynep yok.
Aa, burada pasta var.
Orada da pasta mı var? Arkadaşlar yatağın altına biz çok oyuncak düşürmüşüz.
Aa, bunun altında top çok var.
Top mu var? Ya tamam, hadi gel Zeynep'i bulalım. Onları alırız sonra, boş ver. Şu biberi de şöyle koyalım, yıkarsın.
Kesin burada.
Zeynep yemek yememek için mi saklandın?
Buradasın.
Orada mı? Aa, burada da değil. Allah Allah. Nerede o zaman Zeynep?
Nerede?
Ada. Yatağın orada bir şişkinlik görüyorum. 2, 3. Bulduk seni Zeynep. <laughs> Sizden saklandım. Bak ya, altında bezi de var Ada. Bezini çıkar, bezini. Niye bezledin Zeynep'in altını? Arkadaşlar Ada Zeynep'in altını bezlemiş.
Ki altına kaka yapmışsın bile.
Kaka mı yapmış? Temizleyelim o zaman.
Temizledim bile, temizledim.
Temizledin mi? Hadi bakalım çişini yaptıralım. Dur ben sana klozetini vereyim. Adacığım öyle bezleme bebeklerini, klozete alıştırman lazım. Hah, oturttur şuraya. Yapsın bakalım çişini. Yap bakalım. Aa, anneciğim tutsana bebeğini. Yap bakalım Zeynep çişini. Pis, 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 pis. Yaptı galiba.
Blok.
Ah, yaptı. <laughs> Evet, tamamdır. Kaldır sen Zeynep'i. Ay, ben şu pis tuvalet elimde şuraya koyayım, sonra temizlersin sen Ada. Zeynep tamam, eğer mama sandalyesine oturt hadi.
<laughs> Ben yemek yiyorum.
Evet ya Zeynep, kaçma kaçma. Biz size meyve hazırlayacağız şimdi. Lazım olursa bak buraya tabak da koyuyorum. Arkadaşlar Adanın mutfağını odasına taşıdık sonunda.
İşte çilek. Çileği de ben yiyeceğim.
Sen mi yiyeceksin çileği? Ya o gerçek değil ya.
Ben
Hadi hadi bak Alyoş acıkmış, Zeynep acıkmış.
yarısını Isırdım ama.
Gel bakalım Alyoş, seni de şöyle koyalım o zaman. Hadi Alyoş'u da böyle koyayım. Bebeklerini burada yedir, ne dersin?
Tamam. Tamam alır.
Gelin bakalım Niloya. Acıktınız mı? Çok acıktık. Evet, herkes buraya sırayla otursun. Çünkü sadece bir tane mama sandalyemiz var. O da Zeynep'te. Evet, bugün Zeynep'in hakkı. Sırayla oturuyoruz. Her gün bir bebeğimizi mama sandalyesine oturtuyoruz. Tamam mı?
Cik cik. Slap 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 slap.
Pişiyor mu?
Evet.
Arkadaşlar adaya bakar mısınız? Bütün meyveleri bir tencereye sığdırmış. Bak bunları eşit bir şekilde dağıtabilirsin.
Slap.
Böyle taşmış taşmış yemeklerin.
Hey.
Aa, arkadaşlar yemeğini taşırıyor, haberi yok. <laughs> Şaşkın ya. Evet, havucu bir tencereye, mısırı da bir tencereye koyabilirsin ya da muzunu. İşte gördün bak, böyle daha kolay oldu. Hem de bütün bebekleri paylaştırmış oldun.
Slap. Slap.
Nereye nereye? Böyle mi yemek pişirilir?
Slap.
Ya gel yemeğinin başında dur, bak taşar. Ocakta taşar ada.
Slap.
Yangın çıkar, Allah korusun.
Slap.
Pişti mi? Şöyle karıştır bakalım. Nerede kaşıkların?
Burada.
Bak şurada da bir tane kaşığın var.
Daha ezilmedi bile.
Ezilmedi mi?
Slap.
Tamam tamam, o kadar oldu. Acıktılar bak. Zeynep'in önlüğünü de tak sen. Evet, Zeynep'in önlüğünü de tak. Evet. Aa, orada bir tane de çatal gördüm ben. Belki lazım olur bebeklerine. Taktın mı önlüğünü?
Slap.
Dur şu kapağı kapatalım.
Bitti. Süreleri bitirdi.
Tamamdır. Gel bakalım Zeynep. Ada ben sana Zeynep'e yemek yedireceksin ya. Dur, rahat oturman için şöyle bir oyuncak sepetini tabure gibi kullanabilirsin. Ada bak. Bunu tabure gibi kullanabilirsin, biliyor musun? Buraya oturabilirsin Zeynep'e yemek yedirirken. Ne dersin? Dön bak. Gördün mü? Çok güzel oldu. Heh, Zeynep'i de çek şimdi önüne. Evet. İstersen Zeynep'in tabağını kullan. Ne yedireceksin önce?
Önce güzel çilek.
Önce çilek yedirecekmiş arkadaşlar. Çünkü Zeynep çileği çok seviyor.
İşte kırmızı kaşık.
Evet. Yedir bakalım. Bardağı nerede? Birazdan su da ister.
Aa, burada, burada.
Tamam. Adacığım diğer bebekler de sırayla bekliyorlar seni. Zeynep yedirdikten sonra diğer bebeklerini yedir, tamam mı?
Lap tamam.
<laughs> Öyle mi su içiyor? <laughs> Ya otur, gerçekten o tam tabure gibi oldu da oyuncak sepeti de sana. Doydu mu?
Evet, sırada su.
Tamam. Şimdi Alyoş yesin bence sırayla. Büyükten küçüğe doğru gidiyoruz. Şimdi Alyoş yesin.
Evet, sen Alyoş'u yedir.
Ama hala küçük değil ki.
Aa Ada Cry Baby'si de mamasını içirelim. Dur şuraya da arabaya da, ay pardon, çocuk arabasına da Cry Baby'si koyalım. Hayır hayır, çocuk arabasına Cry Baby'si koyalım. Bak şimdi anlamadın sen. Heh. Evet, Zeynep doyduğuna göre Zeynep'i alalım. Gel bakalım Zeynep. Şimdi buraya Alyoş otursun. Hadi bakalım Zeynep, sen de birazcık burada otur.
Aa, Alyoş yok.
Aa, Alyoş nerede?
Nereye gitti?
Ya bu bebeklerin birbiri nereye kayboluyor arkadaşlar? Biz bebekleri bulamaz olduk artık. Ada senin bebeklerin çok yaramaz.
Evet.
Çekil çekil, ben biliyorum nereye saklandığını. Kesin dolapta. Aç aç Ada, bul bul, kesin dolapta.
Evet, burada.
Nasıl buldunuz ya beni yine? Çünkü hep dolaba saklanıyorsun değil mi Ada? Hep dolaba saklanıyor. Hadi sıra sende.
<laughs>
Ya ağlama Alyoş. Hadi bakalım.
Ya yemeyeceğim işte.
Hayır hayır, yiyeceksin. Ada sizin için özellikle hazırlıyor. Alyoş'a sor bakalım ne yiyecekmiş.
Ben mısır yiyeceğim.
He, mısır yiyecekmiş arkadaşlar Alyoş da.
Mısırım.
Seni yaramaz Alyoş. Hep saklanıyorsun bizden.
Evet, hep yemekten.
Evet.
Hayır.
Şimdi nerede kaşık? Ah dur, burada kalmış kaşığın.
<laughs>
Al bakalım. Evet arkadaşlar, Alyoş yedikten sonra Niloya yiyecek. Aa ben Cry Babies'e biberonla mama verecektim. İstersen senin yerine ben içireyim.
Tamam.
Ne dersin?
İşte biberon.
Evet, Cry Babies şu anda dişleri daha çıkmadı Ada, değil mi?
<laughs>
Dişleri çıkmadığı için arkadaşlar biberonla mama veriyor Ada Cry Babies'e sürekli.
Evet.
Gel bakalım Cry Babies.
Doyduk. Bu da sana olsun, bu da sana olsun, bu da sana.
Hala mı istiyor?
Evet.
Bak ya az önce yemeyeceğim diye kaçıyordun Alyoş. Evet, Cry Babies de sütünü içtiğine göre şöyle koyalım biberonunu, birazdan belki tekrar içer. Alyoş da doyduysa sıra Niloya da. Niloya da değil mi sıra?
Tamam.
<laughs> Evet.
Nilo'yu mama sandalyesine.
Evet, Niloya şimdi mama sandalyesine oturacak.
Artık bunu sen çıkartacaksın.
Evet, Alyoş'un da karnı doydu. İstersen Alyoş'u yatağına yatır adacığım. Şöyle yatsın, dinlensin. Evet, önlüğünü çıkar. Şöyle güzelce yatır da dinlensin anneciğim. Evet. Arkadaşlar bugün Adanın bebek bakma günü. Hepsine tek tek bakıyor.
Nilo'yacık sana.
<laughs> Sıra sana geldi Nilo'yacık.
Uy, burası bir ama.
Ben bütün meyveleri çok severim. Aa, aferin sana Niloya.
Şimdi de maalesef sana havuç geldi.
Maalesef bir tek havucumuz kaldı değil mi?
Evet ama muzumuz da var.
Ben muz da severim. O zaman Ada yarım havuç yarım muz yesin.
Tamam.
Evet.
Yerim kabuksuz.
Evet, yarım havuç.
Yerim kabuk.
Yarım muz.
O zaman yiyorsun.
Hadi bakalım.
Ama önlük de takacaksın.
Aa evet, önlüğünü unutuyorduk. Üzeri kirlenir, kıyafetleri kirlenmesin bebeklerimizin.
Evet, tam Nilay gibi görünmez.
Evet. Kaşın düştü yine Ada.
<laughs>
<laughs> Haydi bakalım. Yiyor mu?
Evet.
En çok hangisini sevdi acaba? Muzu mu havucu mu? Ne dersin?
Muzlu havuzu.
Aa ikisini. Aa demişti, ben bütün meyveleri çok seviyorum demişti, değil mi?
Evet.
Karnı doydu mu ne dersin? Ada aferin sana, bütün bebeklerin karnını doyurdun. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs>